Edecek. Hizbullah önlediği için şimdi artık İran'la tek cephe olarak çarpışabilir. Onun için de Suriye'yi alması lazım. Suriye'yi alacak. Gelecek bütün hududumuz boyunca, düşününüz bütün Güney Anadolu'daki hududumuz, Suriye'de, Irak hududumuz baştan sona kadar şimdi artık İsrail olacak. Yahudi ile hudut olacaksın. O Yahudi de İran'la savaşacak ve sana diyecek ki sen de benden beraber ol. Bunlara kalsa bunlar onlarla beraber ol, İran'la savaşmaya da kalkarlar. Böylece İslam alemini darmadağın ederler, insanlığı mahvederler. Öyle olmasa dahi arkadan hedef Türkiye'dir. Türkiye'ye hücum edecekler, Türkiye'ye Sevr'i uygulayacaklar, Güneydoğu'ya alacaklar, İsrail'e katacaklar, Ermenileri getirecekler, Pontus'u getirecekler, ne yapacakları belli. Zaten de onların hazırlıklarını şimdiden yapıyorlar. Adım adım. Bütün bunların hepsi, bu arkadan gelecek olan olayların hepsi bizim milli menfaatlerimize aykırı. bin dört yüz yıllık Osmanlı Selçuklu dönemimizin tarihine aykırı, bulunduğumuz cepheye aykırı. Biz hep mazlumlardan yana olduk. Hiç bebek katillerini şimdiye kadar desteklemedik. Onlara maşallık yapmadık. Bebeğe tutup da al şunu öldür demedi bu millet tarihi boyunca. İlk defa bunların döneminde söylüyor. Hizbullah silahsızlaştıracak, gelin tekrar bebekleri, kadınları, çocukları, yaşlıları öldürün. Bu ne büyük vahşet. Bunun elbette dünyada da hesabını veremezler, ahirette de hesabını hiç veremezler. Şimdi ülkenin gidişatı maalesef böyle bir istikamete doğru gidiyor. Öbür taraftan millet eziliyor ve her zaman söylediğim gibi Hayim Nahum planı adım adım uygulanıyor. Hayim Nahum planı nedir? Lozan'ı Batılılar imzalamıyordu. Milyon kere bunu açıkladık ama hala milletimizin büyük bir kısmının haberi yok. Amerika hala Lozan'ı imzalamamıştır. Clemenceau, Fransa Başbakanı, Lloyd George İngiliz Başbakanı, bunlar da imzalamıyorlar. Hayim Nahum, Mısır Hahamı, İnönü'nün Lozan'daki müşaviri bunlara gitti bir Yahudi olarak sinsi bir planı kurmak için. Dedi ki siz Lozan'ı imzalamıyorsunuz. Ben size bir Yahudi olarak hayranım, ben hahamım. Neden imzalamadığınızı biliyorum. Çünkü siz diyorsunuz ki biz Birinci Cihan Harbi'ni İsrail'i kurmak için yaptık. Niye Hristiyanlar İsrail'i kurmaya bu kadar çalışıyorlar? Çünkü Yahudi onları aldatmış. Onlara diyor ki siz Mesih İsa Aleyhisselam bekliyorsunuz ya, biz de bekliyoruz. Ama sizin elinizdeki İncil'de İsa Aleyhisselam'ın gelmesinin şartları yazılmamış. Bizim Tevrat'ta yazıyor diyor. Halbuki onları Kabala'dan almışlar.
Cenab-ı Allah'ın hak kitabıyla hiç alakası yok. Bizim kitabımızdan istifade edin. Neymiş? İsrail kurulacakmış. Büyük İsrail kurulacakmış. O İsrail'in emniyeti için Fars'tan Endonezya'ya kadar ülkeler kontrol altına alınacakmış. Ve Süleyman Mabedi yapılacak. Bunlar yapıldığı takdirde yeryüzü Mesih'in, İsa Aleyhisselam'ın gelmesine hazır olacakmış. Aslında onlar İsa Aleyhisselam'ı kabul etmiyor. Biz onu öldürdük, çarmıha gerdik diyorlar. Ama Hristiyanları aldatmak için hani İsa Aleyhisselam bekliyoruz. Bizim de Mesih'imiz odur diyor. Kendi avrasında sakın ha diyor kendi çocuğuna öğretirken. Bizim Mesih'imiz başka, biz İsa Aleyhisselam'ı tanımıyoruz diyor. Hristiyanın karşısına gittiği zaman aynı Mesih'i bekliyoruz diyor. E onun gelmesi için bunları yapması lazım. Öyleyse Haçlı Seferine çık, git Müslümanların bin dört yüz yıllık topraklarını ellerinden almaya çalış, her türlü katliamı yap diye onları İsa Aleyhisselam yeryüzüne bir evvel gelsin aşkıyla askere gönderiyor. Şimdi de bu harpleri onun için yaptırıyor. Bu Bush dediğin saat budala adam, Evangelist mezhebi diye yüz sene evvel Yahudiler tarafından kurmuş olan tarikatın mensubu. Bu söylediklerimize inanıyor. Ben İsa Aleyhisselam için çalışıyorum diyor. Halbuki tamamen İsrail için çalışıyor. Onun gelmesi için yeryüzüne hazırlık. Çünkü Büyük İsrail'in kurulması lazım diyor. Blair ne dedi? Ben düşündüm, hesapladım, halkım karşıydı ama dini inancım bu harbi yapmama karar vermeme sebep oldu dedi. O da aynı mezhepten. Protestanlığı zaten Yahudiler kurmuştu. Kapitalist nizamı yerleştirmek için. Papalık faize karşı çıkıyordu. Faizi helal sayan ayrı bir din kurdular Hristiyanlığın içinde. Hristiyanlığı değiştirdiler. Asırlardan beri hep aynı plan için çalışıyorlar. Ve onlar da şimdi emirlerini amade olarak kullanıyorlar. Kullandıkları için Cihan Harbi'ni yaptırdılar İsrail'i kurmak için. Şimdi Lloyd George ve Clemenceau dedi ki efendim biz harbin galibiyiz. Neden İsrail'i önce küçük kuracakmışız da sonra büyütecekmişiz? Kurmuşken büyüğün hepsini birden kuralım. Anadolu'da dahil olmak üzere. Onun için Fransızlar gitsinler Kahramanmaraş'a. Niçin Kahramanmaraş bizim olsun diye değil. Ya alalım İsrail'e bağlayalım diye. İngilizler gitsin Filistin'e niçin? İsrail'i kursun diye. Kendisinin olsun diye değil. Hep İsrail uşaklığı. Bunları yaptık. E şimdi bunlardan vazgeçeceğiz. Hem sonra biz İsrail'i kursak dahi Anadolu'da Selçukluların, Osmanlıların mirasçısı bir bağımsız devlet olursa bu her zaman bizim için tehdittir. Bir gün etraftaki Müslümanları toplar bizi denize döker. Dinimiz yok olur. Yaptık.